Denizli Haber TV'den merhaba, ben Çağla Yıldırım. 14 Kasım 2014 bülteni ile karşınızdayız. Kent ormanında toprağa gömülü halde cesedi bulunan 16 yaşındaki Onur Sandal'ın otopsisi vahşi cinayetin ayrıntılarını ortaya çıkardı. Onur'un bedeninde 17 bıçak darbesi tespit edildi. Bu arada cinayetle ilgili olarak 4 kişinin gözaltına alındığı, sorgularının devam ettiği öğrenildi. CHP Merkez Efendi İlçe Başkanı Ömer Yurtseven, Merkez Efendi Belediyesi tarafından muhtarların aranarak AKP'nin pazar günü yapılacak ilçe kongresine katılmalarının istendiği açıklandı. Yurtseven, muhtarlar iktidar partisinin memuru ya da delegesi değildir. Muhtarları siyasi kobay yerine koyan bu anlayışı şiddetle kınıyor ve protesto ediyoruz dedi. Makine Mühendisleri Odası'nın yaptığı inceleme Denizli'deki asansörlerin %95'inin her an bir faciaya neden olabilecek derecede tehlikeli olduğunu ortaya çıkardı. Makine Mühendisleri Odası Denizli Şubesi bu yıl içinde 722 asansörü kontrol etti. %95'ine kırmızı etiket, yani kullanmak tehlikeli ibaresi koydu. Serinhisar'da sürü yönetimi eğitimine katılan 58 çoban sertifikalarını aldı. Çiftlik işleten Fidan Eskikurt da 57 erkek meslektaşıyla birlikte sertifikalı çobanlar ordusuna katıldı. Bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Denizli Spor günü iki idman yaparak geçirdi. Hafta sonu Manisa Spor'la bir hazırlık maçı yapacak olan Yeşil Siyahlılar'da kart cezaları ve sakatların takıma dönmesi teknik heyeti sevindirdi. Kızılcabölük Spor Çatalca Spor maçı hazırlıklarını Şirinköy Stadında sürdürdü. Başkan Osman Duran da antrenmanı izledi. Duran, Tavas'taki maçı mutlaka kazanacaklarını söyledi. Denizli genelinde etkili olan yağışlar bugün sona eriyor, yerini parçalı bulutlu havaya bırakıyor. En düşük sıcaklık 5, en yüksek sıcaklık ise 19 derece olacak. 5 günlük hava durumu detayları ve günün sıcak gelişmelerini denizlihaber.com'dan takip edebilirsiniz. Pazartesi günü yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.